Evet, nereye gidiyoruz kızlar?
Dağlara.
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 Evet, dağlara. Bu çılgınca bağıran Çağan'la dağlarda nasıl bir macera yaşayacağız göreceğiz.
Macera.
Evet. <laughs> Tüm söylediğim kelimenin arkasından bir çığlık geliyor. <laughs> Kızlar neredesiniz?
Buraya.
Kara gidiyoruz. Gençler.
Kara.
Evet, kara. Neysen? Tamam, bay bay. Evet, hep beraber kar macerasına çıkıyoruz. Evet, ikinci durak karlar, kar pisti. Şöyle insanlar hep buraya gelmiş zaten karlara. Biz de kayak merkezine doğru gidiyor bizimkiler de. Bugün kar görelim, kara gidelim diye heyecanla çıktık. Burada Topçam Dağı'na doğru Tokat'ta geldik. Karlar içinde arkamda görüyorsunuz şöyle insanlar, herkes burada. 2 gün yasaktan sonra herkes kendine atmış dağlara, karlara. Çok da güzel bir manzara var. Birazdan dağların oradan manzarayı da çekeceğiz. Orada el sallıyorlar, selam veriyorlar. Burada bayağı karların içinde arka tarafımı görüyorsunuz, hiç bozulmamış. Harika, efsane bir kar manzarasıyla karşı karşıyayız. Evet, <laughs> kayak yapıp biraz da kardan adam yapacağız. Bakalım neler olacak gün içinde diye bekliyorum. Ve karın tadını çıkarmak için hevesle bekliyorum. Birazdan kartopu savaşına başlarız. Karların içinde artık yürümeye başladık. Ama dediğim gibi arka tarafımda bayağı kar var. Rüzgar esinti de var. Tam girdiğinizde bir boy kadar annem arkada <laughs> gösteriyor bize. Bayağı da derinlemesine kara giriyorsun yani. Öyle az buzda değil, karda bayağı varmış bu arada. Bayağı kaydık. Hatta karda bayağı yuvarlandık. Hatta devam ediyor bizimkiler ama felaket bir ayaz da var. O yüzden çok da fazla durulacak gibi değil. Topçam'da, Tokat'ın tepesinde artık burada kayağımızı yaptık. Kar topunu oynadık. Hepsini yaptık. Güzelce şimdi artık geri iniş yoluna döneceğiz. Bugünkü maceramız kar macerası. Bayağı Atraksiyonlu, güzel. İnsanlar buraya offroad yapmaya gelmişler. Kardan adamlar yapılmış. Bayağı gelen giden de olmuş. 2 gün dediğim gibi o yasağın ardından herkes kendini dağlara atmış. Biz de <laughs> Uludağ'dan gelip Tokat Topçam'a kayağa geldik. Evet, görüşmek üzere. Benim gözümle gezelim devam ediyor. Çekimlere devam ediyoruz. Güzel yerleri gezmeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Tokat'tan hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.